Online Soccer Manager 2020'nin yeni bir bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Euro 2020'de gruplardan çıktıktan sonraki ilk maçla karşınızdayız. İkinci tur mücadelesiyle, ikinci tur maçlarıyla karşınızdayız. Rakibimiz İsveç. Açıkçası güzel bir kura çektik. Umarım bu kura şansımızı iyi değerlendiririz. İsveç'i geçip adımızı çeyrek finale yazdırırız diyoruz. İsveç'e bol şans dileyelim. Güzel maç olsun. Sizlerden bir like, bir de abone değilseniz abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Evet, o zaman hızlı bir şekilde geçelim maçımıza. Bugün İsveç'e karşı zorlu bir maç bizleri bekliyor. Rakibimize Forsberg'leri olsun, işte Isak olsun, Kulusevski olsun. Gerçekten zor bir rakip yine de. Her ne kadar iyi bir kura çekmiş olsak da gerçekten güzel bir takımları var. Biz 4-3-3 ile oynuyoruz. Oynatabildiğimiz en iyi oyuncuları oynattık. Maç sonunda kadroyu gösterdik. Maç öncesi keşke gösterseydim ama orta sahada İrfan Can Kahveci topu harika bir şekilde kazandı ve sağ kanadı Cengiz'e bıraktı. Cengiz Ünder vurdu, dışarı gitti. Dakikalar 8. Kaleci harika işler çıkardı. Dışarı çıkmamış. Çağlar Söyüncü ve Enes Ünal güzel bir ikili oynuyorlar. Enes Ünal geliyor. Ay Enes diyoruz. Enes Ünal attı. Gol geldi. Dakika 9. Golcü oyuncumuz Enes Ünal attı. Bugün Yusuf Yak forvete Enes Ünal, Burak Cengiz üçlüsünü oynuyoruz ki Enes Ünal bir maç forma şansı bulmuştu. 90 dakikada 2 gol atmıştı gerçekten. O yüzden bunu tekrardan oynatmak istedim Enes Ünal'ı. Enes Ünal forma şansını iyi değerlendirmişti. Aldığı süreyi iyi değerlendirmişti. Bugün de forma giyme şansı kazandı ve o da güzel başladı yine maça. Bir önceki maçta da Galler maçında da oynatmıştım galiba biz onu. Aynen, Galler maçında oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yani 2 gol atmıştı. Yok yok, dünkü maç oynadı ya. Dünkü maç oynadı. İsviçre maçında oynadı hatta 2 gol atmıştı, doğru. Kale çok iş çıkardı. Larsson 1-0 öndeyiz. Aa, dikkat edin çocuklar. Lustig sarı kartı gördü. Güzel. Bu bizim için güzel bir haber. Lustig'in sarı kart görmesi. İlk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz var. Dakika 9 Enes Ünal'ın golü. Bu şekilde devam edersek tur atlayacağımızdan hiçbir şüphemiz yok. Haydi çocuklar, güveniyoruz. Devam edelim çocuklar. Bizim çocuklar. Çok iyi bir pas. Kimden ama gözükmüyor. Burak Yılmaz kafayla topu sektirecek. Burak Yılmaz kaçırdı. Burak Yılmaz. Tabii ki Burak Yılmaz burada çok iyi işler yaptı ama kaleci yine gösterdi marifetlerini. Cengiz sağdan sola plasayı seversin. Cengiz Ünder vurdu 50. Kaçan bir fırsat daha. İkinci yere güzel başladık. İsveç'in kalecisine ikinci yarıda bol bol iş düşecek gibi gözüküyor. Evet, dakikalar 51, İsveç geliyor. Aman dikkat edin çocuklar. 51. Bankstone. Mert Müldür ve Rıdvan Yılmaz güzel iki... Yok, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz güzel bir ikili oynadılar. Burak Yılmaz'a gidiyoruz. Dakikalar 55. Burak Yılmaz attı, 2 oldu.
2-0 oluyor. Evet, Burak Yılmaz sonunda kaleci geçmeye başardı. Dakika 55'te Mert Müldür'ün asisti. Kalan 25-30 dakika civarında rahatlıyoruz artık biraz daha. Ama tabii ki fazla da salmamak gerekiyor. Rehavete kapılmamak gerekiyor. İsviçre maçında olduğumuz gibi 2-0'dan 2-2'ye olabilir. Neden olmasın? Rakibimiz yine zor ve tecrübeli bir rakibe karşı oynuyoruz açıkçası. Turnuvanın en yaşlı takımı ve en genç takımı şu an karşı karşıya. Ozan Tufan'a güzel pas, İrfan Can Kahveci ceza sahası dışından güzel bir şut. İrfan Can vurdu, 68. Bir pozisyon daha kaçıyor. İrfan Can Kahveci kaleye çok uzak mesafe ama Çağlar bir gün bir asist yapmıştı. Enes Ünal'ın asistini, Enes Ünal'ın golünü asist yapmıştı. Çağlar vurdu, 70. Çağlar'dan sürpriz bir şut ama kaleci. Kaleci Olsen. Defansta iletişim hatası Larsson'la geliyor. Aman bakın, defansta hataya gerek yok. Son 10 dakikaya biraz daha rahat girebiliriz. Larsson kaçtı. Larsson kaçırdı. Dakikalar 80. Larsson direkten. Etkili bir korner geliyor İsveç bir kez daha son 10-15 dakikada baskıyı İsveç iyice arttırdı. Kulusevski. Bu tehlikeyi de atıyoruz. Asla dışarı gitti Kulusevski. Aman dikkat edin çocuklar, artık son saniyeler. Tur geliyor mu? Ve hakem son düdüğü çaldı. 2-0 İsveç eliyoruz ve adımızı çeyrek finale yazdırıyoruz. Tebrik ederiz çocuklar. Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Bütün herkese tebrikler. Evet. Enes Ünal'ın dakika 9'da attığı gole 1-0 öne geçtik. İkinci yarıda da dakika 55'te Burak Yılmaz takımın kaptanı sahneye çıktı ve 2-0'lık güzel bir skorla yenmeyi başardık ki hala en iyi 6 menajer diyor. Onu çözemedim hala. Burada menajer puanlarımızı toplayalım. Devam ettik. Enes Ünal dakika 9, 1-0 öne geçtik. 55 Burak Yılmaz, Mert ve Çağlar'dan asistler geldi. Maç boyunca da gayet etkili oynadık ki rakibimize son 15 dakika gerçekten iyi bastırdı. 9 şuta 8 şut onların bizim üstünlüğümüz var. Onun dışında 5 korner 2 korner onların üstünlüğü var. 56'ya 30, 56'da 44 top oynamalarında bizim üstünlüğümüz var. Onların yarı sahasında 124 top oynamış. Bizim yarı sahamızda %17, %59'u orta alanda oynamış. Evet, gelelim diğer ikinci tur sonuçlarına. Belçika Portekiz'i 3-0 gibi güzel ve ciddi bir skorla geçmeyi başarmış. İtalya İskoçya'yı 6-0'la geçmiş. İngiltere Rusya'ya 4-0 geçmiş. Aman Allah'ım, bu nasıl maç? Hırvatistan 3, Hollanda 4. Oy, Danimarka 3, Polonya 2. İspanya Almanya 2-0'la geçmeyi ve Fransa da Avusturya'yı 2-1 geçmeyi başarmış. Oo, bayağı gollü maçlar olmuş. 2-0, 3-0, 6-0. Hemen bakalım şu maçların hepsine bakacağız. 10 Meunier, 18 Witsel 2-0 ve 88 Jason Denayer stoperden bir gol bir asist yapmış.
18 şut 6 şut domine edilmiş maç. Belçika'ya tebrik ederiz diye Yusuf Hoca'yı. Güzel bir galibiyet almış. İtalya şu an inanılmaz gidiyor. Daha gol yemediler. Grupta inanılmaz işler yaptılar. Burada da devam ediyor. Castrovalli 34, Insigne 40, Immobile 57 3-0, Immobile 62 3 4-0, Immobile Christensen 65 69 6-0 69 dakikada arka arkaya gelmiş zaten 3 gol 7 dakika içerisinde gelmiş. Hatta 12 dakika içerisinde 4 gol ikinci yarıda 16 şuta 5 şut ki zaten 7-0 galibiyet. Tebrik ederiz. 6-0 galibiyet. Tebrik ederiz İtalya'yı. Hemen gelelim İngiltere'den Hırvatistan'ı 4-0 geçmiş. Pardon, Rusya'yı. 10 Marcus Rashford, 39 Marcus Rashford ilk yarı bu şekilde almış. İkinci yarıya da kırmızı kartla başlayan Rusya iyice dağılmış zaten. 70 Mount, 78 Rashford'un penaltı golü 4-0 rahat bir galibiyet olmuş. Özellikle ikinci yarıda 10 kişi kalmasıyla beraber Rusya'nın İngiltere. Evet, gelelim diğer sonuçlara ve açıkçası turnuvanın en iyi bence maçı bu olmuş diyebiliriz. 4-3 inanılmaz. 13-16 Kovacic ve Livakovic sarı kart, Livakovic'in sarı kartla başlamış Hırvatistan. 29 Vergos'ta durumu 1-0'a getirmiş Hollanda. 31 Kramaric, 34 Kramaric. 2-3 dakikada bir anda öne geçmiş Hırvatistan ve ilk yarıda bu şekilde tamamlamış. İkinci yarıda Depay ile 2-2 bulan Hollanda. 61'de Kramaric hat-trick yaparak 3-2 bir kez daha Hırvatistan öne geçirmiş. 65'te Giorgio Wijnaldum durumu 3-3'e getirerek uzatmalara gitmesini sağlamış mücadelenin. Uzatma dakikalarında ilk uzatma devresinde Wijnaldum yine sahneye çıkmış 104'te ve durumu 4-3'e getirmiş Hollanda Hırvatistan karşısında ve bu şekilde de maç tamamlanmış. 14 şut 12 şut Hollanda'nın üstünlüğü, 5 korner 8 korner Hırvatistan'ın üstünlüğü ve 45-55 inanılmaz bir maç olmuş. Gerçekten seyir zevki inanılmazdır. Yani iki Hırvatistan'dan da menajer vardı sanki yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten nefes kesen bir maç olmuş. Danimarka Polonya'ya bakalım. Hemen hızlı bir şekilde. Braithwaite 20, Eriksen 35 60 71, Klich 79, Jozwiak 2-2 olmuş 89, Yağır Højbjerg. Uf, son anda. Son anda çıkarmış. İspanya Almanya'ya bakalım hemen sizlere beraber. 23'te Kokel ilk yarı 1-0 önde kapatan İspanya ikinci yarıda hızlı başlamak istemiş ama 47'de penaltıyı kaçırmış Pedri. 82'de Jordi Alba son sözü söylemiş ve maç 2-0 kazanmış Hollanda İspanya. Mert Hoca'yı tebrik ederiz. Hemen gelelim son maçımıza ikinci turdaki Fransa Avusturya. Bu da güzel maç olmuştur. Avusturya dirençli bir takım. 57 Griezmann, 64 Kante, 2-0 olmuş ikinci yarıda. İlk yarıda herhangi bir gol çıkmamış. 79'da Kalajdzic sakatlanmış Avusturya'dan ve 82 Grosskreutz golü 62-1 gurur golü olarak en azından ayrılmış Avusturya bu mücadeleden, bu turnuvadan. Evet, gelelim önemli bir an. Çeyrek final mücadeleleri. Hazır mısınız? Basıyoruz. Çeyrek finalde şöyle Belçika var, İtalya var, İngiltere, Hollanda, Danimarka, İspanya, Fransa. Yani burada tek menajersiz takım Danimarka ve en güçsüz de, yani menajerli olsa da en zayıf takım o gözükecekti. O yüzden Danimarka istiyorum ama bilmiyorum, belki bir eşleşme sistemi vardır. Belçika'da gelebilir.
Danimarka gel. <laughs> Aman Allah'ım arkadaşlar, Danimarka gelmiş. İnanılmaz bir şans ya. <laughs> Vallahi billahi bak. Tamam. Buradan sonrası artık yarı final bile gayet yeterli benim için. Bundan sonra işimiz çok zor. Bu turda geçebiliriz. İtalya'dan Danimarka gelmesi çok çok büyük bir şans. <laughs> Böyle şaka gibi ya. Abi, final hakemi. Oo, finali Cüneyt Çakır'a vermiş. Vay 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 vay. Evet. Belçika, Hollanda, İtalya, İngiltere ve İspanya, Fransa maçları var. İnanılmaz maçlar var bizlere açıkçası. Sizlerden skor tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Ben de yorumlara büyük bir ihtimalle sabitlenmiş yorum olarak unutmaz istem yazarım. Sizlerden de yorumlara her maçın skorunu ayrı ayrı yazarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. O zaman bu bölümün burada sonuna gelelim. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki turda yani çeyrek finalde ve bir sonraki videoda görüşmek üzere dilerim. Videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Görüşürüz. Bay bay.